Hem bugün var hem de yarın. Ya da bugün sen babanı sen hallet. Tamam mı? Güzel bir, güzel bir iş bul.
Seyyah olup şu alemi gezerim. Seyyah olup şu alemi gezerim. Bir dost bulamadım, gün akşam oldu, gün akşam oldu. Kendi efkarımla yar yar okur yazarım. Bir dost bulamadım, gün akşam oldu. Kendi efkarımla yar yar okur yazarım. Bir dost bulamadım, gün akşam oldu.
Sen nasıl değil mi? Ben ya. Hayır sen çalmaya
Kulimet üstadım ummana daldım. Kulimet üstadım ummana daldım. Gelenden geçenden haberin aldım, haberin aldım.
Abdal olup şalvar şalvar giydim dolandım. Bir dost buldum ama tez akşam oldu. Abdal olup şalvar şalvar giydim dolandım. Bir dost buldum ama tez akşam oldu.
Var mıydı?
Evet Müslüm Hocam, teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Abine git.
Yüreğinize sağlık, elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Sayın
Şakir
Teşekkür ederim.
hocam.
Hocam, size de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Biz de sana teşekkür ediyoruz. Sayın basın mensubu Şükrü kardeşim.
Şimdi bir başka programda ne zaman buluşacağız? Sözünü alalım mı hocam?
Ne zaman istersen buluşuruz.
Bir dahaki senelik izime nasip olursa biraz daha iyi bir şekilde karşınızda tüm Doğanşehir karşısında, medya karşısında olurum.
Zaten iyi, zaten iyi ya. Zaten iyi şu anda. Yani o kadar da bir daha iyi, daha iyi demenize gerek yok. Gerçekten çok çok iyisiniz.
Yani şimdi şöyle bir şey vardır.
Teşekkür ediyoruz.
Sanatçı camiasında her zaman için iyi demeyeceksin.
Bir üst vardır.
Bizim bir üstümüz daha vardır. Onun için
Mütevazi olalım diyorsun.
evet aynı o şekilde. Yani çünkü sanat demek her zaman hani bağlama sanatı demek her zaman aç bir sanat gibi, yani nasıl desem sürekli çalışma isteyen, emek isteyen bir şey.
Biraz da gönül demek. Evet.
Onun için sürekli hani ben daha önce de okul çağlarımda hocam Şakir hocam da beni bilir.
Aynen.
Hani nasıl çalışma yaptığımızı, ama bu kadar değilim. Hani bunun da temeli eğitimden gelir. Eğitim olmasa hiçbir şey gelmiyor. Hani bunu bu kadarını belirtmek istiyorum yani.
Peki sazınız çok nakışlı, çok güzel. Bunu babanız mı üretti? Biraz babanızdan bahsedelim isterseniz.
Evet, bunu babam üretimi.
Kimdir babanız? Babanızdan bahseder misiniz?
Babam Doğanşehir'de sazcı Güzel Usta, Güzel Dede derler.
Evet.
Dede yazılıyız aslen. Burada oturuyor, saz işiyle uğraşıyor. Sazların tamiratını yapıyor işte o şekilde devam ettiriyor mesleğini.
O da güzel, aynı zamanda bir saz ustası.
Tabii Malatya genelinde çok da güzel çalıyor yani.
Çok da güzel çalıyor. Ben dinledim, çok güzel.
Şu an Doğanşehir'de mi?
Onun, evet burada onun evladı olduğum için kendimle gurur duyuyorum.
O zaman Şakir Hocam bir güzel dedemizi bir ziyaret edelim.
Edelim, biz ettik ki bir zamana biz gittik, dinledik, kendini dinledik, sanatını dinledik.
He.
Çaldığı, söylediği türküleri dinledik, çok güzel. Güzel usta. Gerçekten güzel yani, güzel bir usta. Adıyla beraber güzel bir usta.
Adı, kendi yüreği, her şeyi güzel.
Kendiyle özleşmiş. Evet, çok güzel bir usta.
Oğlu da güzel. Çok teşekkür ediyoruz.
Oğlu da güzel.
Eyvallah, eyvallah. Siz de çok
Allah razı olsun. Sağ olun.
Benim eski öğrencim.
iyisiniz.
Zaten ben Şakir'in bir öğrenciliği varsa mutlaka bir yerde bir sanatla ilgili bir bağlantısı var demektir.
Çok sağ olun.
Müzik vardır yani.
Müzik vardır.
Yani.
İyi ki sizin <laughs>